O mobilyanın peşinde Ankara'dayız. Ferhat Berbercan'dayız. Verde yemek odasını inceleyeceğiz. Gerçekten öyle bir takım ki masası ayrı, sandalyesi ayrı, konsolu ayrı anlatılacak bir takım. Bir yerden başlayacağız artık. Bence konsoldan başlayalım. Masada anlatacağım çok şey var. Bir önceki videoda söylemiştim. Verde İtalyanca'da yeşil demek. Çok güzel bir yeşil ton hakim takıma. Burada basçek bir bu şekilde depolama alanları görüyoruz. Yani işçilik ve malzeme kalitesi gerçekten üst düzey. Bu takımda iç dış MDF boyalı bir ürün. Şimdi bu yapıdan daha önce TV ünitesini anlatırken bahsetmiştim size. Burada döküm bir yapı var ve bu zamanla oksitleniyor. Oksitlendikçe de çok güzel böyle yeşil bir renge dönüyor. Bu yeşil renkle takımla çok güzel uyum sağlıyor. Depolama alanı olarak oldukça geniş bir depolama alanı sunuyor. Dökümün tasarımı çok hoşuma gitti benim. Sanki konsolun ayağıymış gibi giriyor. Aslında ayak aşağıda. Bunlar havada kalıyor. Burada bir handikap olabilir. Eğer konsolun önünde halı kullanıyorsanız bunun açıp kapanması biraz sizi zorlayabilir. Geldik şahane masaya. Şimdi ayaklarından başlayalım. Burada farklı çapta silindir şeklinde farklı renkte iki ayak yapısı görüyoruz. Bu takımı modernleştiren öğelerden bir tanesi. Diğeri de bu doğal formdaki masa tablası. Ferhat Berbercan özel ölçü çalışıyor arkadaşlar. Merak etmeyin, istediğiniz ölçüde yaptırabiliyorsunuz. Şimdi gelelim masanın üst tablasına. Bu masada gerçekten ışık dans ediyor arkadaşlar. Bunun sebebine biraz daha yakından bakalım. Böyle dokulu yüzeylerden, böyle füzyon cam gibi, granit gibi malzemelerden hoşlanıyorsanız mobilyada bu da çok elit bir alternatif. Tamamen el işçiliği taş boyama dediğimiz bir teknik kullanılmış burada. Bu teknikle bazı yerler daha mat, bazı yerler daha parlak kalıyor. Eskiden ustalar bunu ellerinde süngerlerle, fırçalarla bu desenleri verirdi. Tabii artık teknoloji biraz daha gelişti ancak yine de %100 el yapımı bir masa. Bu alttan taşan Malt Gold MDF'de takıma ekstra bir zenginlik ve masaya da bir katman oluşturuyor. Ömürlük ve çok şık bir sandalye tasarımıyla devam ediyoruz. Neden ömürlük? Yani yapısı itibariyle çabuk eskiyecek bir sandalye değil. Uzun yıllar boyunca gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Oynama yapmaz, esneme yapmaz. Herhangi bir şekilde ayak yapısı itibariyle bunu aşmış oluyor. Tasarımı da çok ergonomik. Gerçekten saatlerce oturup masa başı muhabbetlerinize devam edebilirsiniz. Ben normale göre biraz iriyim arkadaşlar <laughs> biliyorsunuz ama ben bile böyle çok rahat hissediyorum kendimi. Takımda kullanılan deri ve hani özel dokuma kumaş vardı ya, burada yine hibrit olarak kullanılmış. Sırt tamamen deri, oturum tamamen bu özel dokuma kumaşla çok güzel bir uyum sağlıyor. O mobilyanın peşinde Ankara'da Ferhat Berbercan'daydık. Verde yemek odası takımını inceledik. Takım hakkındaki görüşlerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.